Hayırlı günler arkadaşlar. Bu videomuz çok önemli bir videodur. Videomuzun bu adı aklı felsefeden kurtarmak. Her şeyden önce aklı felsefik tahmini fikirlerden ve bu tür tahminlerden doğan felsefik şüphe ve inkarından kurtarmak lazımdır. Bunun için de önce iki kere iki dörttür gibi mutlak net bilgilerle ilkelendirmek ve temellendirmek lazımdır. Böylece bilgiye mutlak şekilde noksansız olarak aklı da inandırmak lazımdır. Ve felsefenin tahminlerinden, etkisinden kurtarmak lazımdır. Zaten bilgi tıpkı matematik gibi mutlak olduğundan ve ezeli olduğundan akıldan bile öncedir ve aklı da doğayı da kendine mecbur edendir. Onun için aklı da önceki var olmadan sonraki var olamaz mutlak bilgisi ilkesiyle ilkelendirmek ve bu somut mutlak bilgi ve kanun sayesinde yaratanın önce ezelden varoluşunu net olarak anlamak ve noksansız inancına vardırmak lazımdır. Çünkü bu somut mutlak olarak varoluş ve varlaşma kanunudur ve somut fiziki alanda mutlak olarak vardır. Aynı zamanda bu somut mutlak bilgi soyut ve akli olarak da ezeli varlığın önce ezeli olduğunu ve o var olmadan hiçbir sonraki varlığın var olmayacağını gerektirmektedir. Ve akıl iki kere ikiyi aşıp beş yapamadığı gibi ezeli varlığı da artık aşamıyor ve ondan başka öncelikli bir yaratıcının ve var edebilen varlığın var olamayacağını anlıyor. Ve bu durumu aşamayıp kabul ediyor.
Böylelikle dinin aklın ve doğru düşünmenin antitezleri ve zıddı olan felsefik düşüncenin inkarını ezelsizlik, bilgisizlik ve temel, temelsizliğe dayandığını iyice anlamak lazım ve doğru düşünmenin bu bir icabıdır. Hakiki bilgi önceleştirebilmiş olmanın bir ila, icabıdır. Bilgiyi önce yok saymanın haklı bir gerekçesi de yoktur ve aklı bilgiden önceleştirmenin bir gerekçesi ve dayanağı da yoktur. Tamamen felsefik ve hayali bir şekilde önceleştirmişler ve bu akılcılıktan aydınlanma çağı başlatarak din aydınlanma düşmanıdır ve gericiliktir demeye başlamışlar. Bunu da tahmini ve hayalden üretmişler. O halde ilk varlık mecburen ezeli varlıktır. Felsefenin bu bilgiye dayanmaması ve hatta vahiy bilgisine dayanmaması kendi temelsizliğinin, dayanaksızlığının ve bilgisizliğinin yeterli bir ispatı oluyor. Hem bilgisizliğe ve hem ezelsizliğe dayandığından ve sorgulamayı bu somut temel bilgilerden önceleştirdiğinde haliyle temelsizleşmiş oluyor. Ve bilgi olmayan bir sorgulama önceleştirip temel zan ettiğinden yanılgıdır ve yok sayılabilir artık. Felsefeyi artık bir yanılgı ve salt sorguma, sorgulamacılığı ezeli bilgiden somut mutlak bilgiden de önceleştirdiğinden bir yanılgı olarak artık yok sayabilir ve yokluğunda düşünce yok olma yerine aksine ezeli bilgi ilkilen, ilkelendiriyor ve bilgili bir düşünme var oluyor artık. Yani doğru düşünme daha da netleşiyor ve tamamlanmış oluyor. Her şeyden önce farklı felsefik tahmini fikirlerden ve bu tür tahminlerden doğan felsefik şüphe ve inkarından aklı kurtarmak lazımdır. Akıl bilgiye mecburdur ve tahmini inkarcı felsefeyi bu şekilde inkar etmek zorunda kalıyor.
Mesela varlık önce ezelden vardır ve yokluk da ezelden beri yoktur bilgisi de öyle aklı mecbur eden, temellendiren bir bilgidir. Somut mutlak bilgidir ve sonucu soyut mutlak ezeli varlığın bilinmesi olan soyut mutlak bilgiye varıyor. Onun için aklı inanca ve in, inanmaya mecbur ediyor. Mesela yoktan bir şey var olmaz fikri de öyle bir fikirdir ve bilgidir. Aklın bilgi, bilgilenip, ilkelendirip aşamadığı bir bilgidir. Bu üç fikir de demek ki temelde önceki var olmadan sonrakiler var olmaz fikrinde birleşik vaziyettedirler. Demek ki bunlar zaten felsefik tahmin ve inkarını ve şüphelerini kesinlikle aşan ilke bilgilerdir ve ilke fikirlerdir. Demek ki ararsak ve temelci, temelde ezelci düşünürken zaten düşüncemiz ve aklımız en temel aşılmaz ve dini inanca noksansız inandıran fikirleri bulabiliyor. Hem de gayet kolay bulabiliyor ve şüphesizleşebiliyor. Şüphe yok olabiliyor. O halde şüpheler demek ki bilgiden gelmiyor ve bilgi, bilgilenmek, inkarlaşmak demek değildir. Aksine en temelde bilgilenmek, bu bilgiye inanmakla ve dine noksansız inanmakla sonuçlanıyor. Ve bu bir doğru sonuçlanmadır. O halde doğru düşünme de işte bu ilkelerle ve bilgilerle felsefik tahmin ve şüpheleri ile inkarcılığı temelden çürütmektedir. Yok olmasını sağlamaktadır. Ve zaten insana en önce bu doğru düşünme şekli ve ilkeleri lazımdır. Yani ezele ve temele doğru düşünüp felsefi yüzeysel ve sonralıklı tahminlerden kurtulursak bu şekilde temelde din, bilgi ve aklın birleştiklerini görmeye başlarız. Ve bu bir hakiki aydınlanmadır. Dinsizci aydınlanmadan daha öncedir. Felsefi yüzeysel ve sonralıkçı fikirlerin tamamıyla çürünmesi ve ortalıktan yok olmalarıdır. O halde ilk olarak bu temel fikirlerle düşünmeliyiz. Yani düşünmeyi de temele, ezele doğru zorlayıp önce en temel bilgileri bu şekilde temellendirip ilkelendirmeliyiz. Ve düşüncemizde zaten hem yüzeysel hem öncesiz ve ezelsiz tahmini inkarcı fikirlerin bilgi olmadıklarını keşfederek artık yok etmiş oluyoruz.
Bundan da çekinmemeliyiz. Çünkü yanlış fikirlerimiz yok olursa biz düşüncesizleşmeyiz. Aksine bilgili, inançlı ve doğru düşünmeye başlarız. Hem de ezelden beri gelen temel bilgilerle düşünürüz artık. İşte buna ancak doğru düşünce diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.